Sıradaki söz talebi Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Murat Emir'e aittir. Buyurun Sayın Emir.
Başkan, değerli milletvekilleri, bugün üç Aralık Engelliler Günü ve bugün ülkemizdeki engelli vatandaşlarımızın yaşadığı sorunları ve onlar için neler yapabileceğimizi dikkatli bir şekilde özenle konuşmamız gereken bir gün. Elbette engelli vatandaşlarımızı toplumsal yaşamın içerisine sokmak, önlerindeki her türlü engeli kaldırmak hepimizin görevidir. Bütün siyasi partilerin, grupların engellilerin sorunları konusunda çok güzel, e, nitelikli sözler söylediğinin farkındayız. Ama bugün artık hiç olmazsa bugün rakamlarla konuşma zamanı. Çünkü maalesef siyasi iktidar, A K P iktidarı engellileri üvey evlat gibi görüyor ve engellilerin neredeyse hiçbir sorununu çözmüyor. Elimde rakamlar var. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın rakamları bunlar. Bakınız, engelli aylığı aktarılan tutara baktığınızda yıllar içerisinde anlamlı bir artış görmediğimiz gibi iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi dört arasında neredeyse yüzde onluk bir artış var ve iki bin Eylül'e kadar on sekiz milyar üç yüz kırk dört milyon liralık bir engelli aylığı ödemesi yapılmış. Ama baktığınızda engelli aylığından yararlanıcı sayısına iki bin yirmi üçte altı yüz on sekiz bin iki yüz kırk dokuz iken iki bin yirmi dörtte beş yüz kırk altı bin üç yüz yetmiş dokuz olmuş. Yaklaşık seksen bin engelli maaş alamaz bir noktaya gelmiş. Niye? Bunun sebebine bakmamız lazım. Bunun sebebi iktidarın engellilere maaş ödememek için birçok dolambaçlı yolu denemesi ve onların maaşını bir şekliyle ödemekten imtina etmesi. İşte bu gerçek budur arkadaşlar. Türkiye'de iktidar kendi yandaşlarına oluk oluk para aktarırken engellilerin maaşını kesmek için her yolu denemektedir. Yine engelli yakınına aylık bağlanması oranına baktığınızda iki bin yirmi üçte doksan dokuz bin dokuz yüz yakına bağlanmışken maaş iki bin yirmi dörtte yetmiş beş bin otuz altıdır. Bura-, burada da anlamlı bir düşme var. Bunların sebebi şu. A K P bir sınır koyuyor ve ayda on bir bin üç yüz otuz dört lira geliriniz var ise size engelli maaşı ödemem, size engelli yakını parası ödemem diyor. Oysa on bir bin üç yüz otuz dört lira açlık sınırının dahi yarısından az. Dolayısıyla bir, bir evde eğer bir emekli var ise, bir engelli emekli maaşı alıyorsa artık ona engelli parası ödemiyorsunuz. Bu vicdana, bu akla, bu gerçekten sosyal devlet anlayışına sığabilecek bir yaklaşım mıdır? Dolayısıyla engellilerin her zaman yanındayız. Engelli yüzyılı yapacağız diyorsunuz ya, Aman gözünüzü seveyim. Hiçbir yılı engelli yılı, emekli yılı falan yapmayın. Hangi nüfus grubunu o yıl e, eğer o yılın adına işaretliyorsanız onların boğazını sıkıyorsunuz. Aynen emekli yılı olacak deyip emeklilerin boğazını sıktığınız gibi. Peki maaş alırsa ne kadar alıyor? dokuz bin yetmiş yedi lira bakanlık veriyor. Eğer kaymakamlık üzerinden alırsa da dört bin yüz doksan altı lira, yüzde kırktan fazla engelli olduğunu ispatlayabilirse. Değerli arkadaşlar, Sayın Bakan açıklama yaptı. yirmi iki yılda yetmiş bin sekiz yüz yetmiş sekiz kişiyi işe aldık dedi engelliyi. Yani sanki övünülecek bir rakam gibi. yirmi iki yıla böldüğünüzde yılda üç bin iki yüz yirmi bir ediyor. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de siz kaç engelli olduğunu bilmeyen bir iktidarsınız. Kaç engelli var Türkiye'de? TÜİK'e göre dört nokta sekiz milyon, derneklere göre altı milyon, bir başka e, istatistiğe göre on milyon civarında engelli var. Ve siz bu koşullarda yılda üç bin iki yüz yirmi bir kişi işe alıp engellileri istihdam ediyoruz diyecek kadar da şirazesinden kaymış bir iktidarsınız. Bakın, biz geldiğimizde açıkça ilan ediyoruz. Engelli maaşının önündeki engeller kaldırılacak. Engelli maaşı mutlaka asgari ücret seviyesine çekilecek. Engelli yakın aylığı da mutlaka asgari ücret seviyesine gelecek. Ve her yıl işte bu üç Aralık'ta engellilere bir asgari ücret destek e, ödemesi yapacağız. Engellilerin istihdamı ile ilgili elimde bir belge var. Bir depremzede Adıyaman'dan görme engelli bir kardeşimizin K P S S, E K P S S sonucu yüz on beş bin yüz kırk altı kişi bu sınava girmiş. Bu arkadaşımız doksan dört puanla iki yüz yetmiş ikinci olmuş. altı aydır atanmayı bekliyor. Kendisine atayıp atamayacaklarını bile söylememişler. Bu arkadaş daha ne yapsın? İşe girmek için ne yapması?
Buyurun Sayın Emir.
Dolayısıyla yuvarlak kelimeler, süslü sözler elbette iyidir ama gerçeğiniz budur. Bu gerçekle yüzleşmeniz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, görme engellilerin hala ne öğrencilerin ne de öğretmenlerin kullanacağı kitaplar dağıtılmadı. Dernekler Milli Eğitim Bakanı'ndan randevu dahi alamıyorlar. Kendisi ilçe kongrelerinde dolaşıp laik demokratik cumhuriyete Mustafa Kemal'e dil uzatmaktan görme engellilerin kitabını dağıtmaya fırsat bulamıyor muhtemelen ve üç ay oldu okullar açılalı, görme engelliler kitaplarını bekliyorlar. Çok konuşuldu, konuşmak lazım. İsrail'e Ana, Anadolu toprakları üzerinden itiraf ettiler. Şakır şakır petrol gitmeye devam ediyor. Efendim sözleşmişler, rica etmişler, onlar İsrail jetlerine yakıt olmuyormuş. Hiç öyle bir şey yok. İsrail'deki, Gazze'deki çocukların kafasına bomba atan jet uçaklarının
Buyurun Sayın Emir, tamamlayın lütfen.
Türkiye toprakları üzerinden gidiyor ve bunu siz itiraf ediyorsunuz, buradan para kazanıyorsunuz. Gençler gidiyorlar, Cumhurbaşkanı'nın olduğu yerde Cumhurbaşkanı'na sorular soruyorlar. Neden elimde soruşturma tutanağı var, bakın. Neden Azerbaycan'a petrol gidiyor? Bu petrol, bu yardımlar Hayfa'ya niye gidiyor? Filistin'e gitmesi gerekirken niye izin veriliyor bunlara? Ve niye denizlerimizde bu faaliyete izin veriyorsunuz diyor gençler. Bunu Cumhurbaşkanı'na hakaret diye bu gençleri dört gündür tutuyorlar ve Cumhurbaşkanı'na hakaretten tutukladılar. Şimdi biz Cumhurbaşkanı'nın İsrail sevdalısı olduğunu biliyoruz. İsrail'in gerçekten canını yakacak hiçbir adımı atmadığını ve atamayacağını gayet iyi biliyoruz. İsrail'le şu anda Suriye topraklarında işbirliği içerisinde olduğunu herkes görüyor. Ama bu sözler, bu sözler Sayın Cumhurbaşkanı'nın İsrail'le
Toparlayın Sayın Emir lütfen.
şahsiyetinin özdeşleştiği sözler başta Cumhurbaşkanı'na hakarettir. Bakın onu duyun. Cumhurbaşkanı'na bir genç, bir kişi, ben mesela, niye İsrail'in jetleri Anadolu topraklarından gidiyor, niye engellemiyorsunuz dediğimde Cumhurbaşkanı'na hakaret ediyorsam eğer, Cumhurbaşkanı ile İsrail'in şahsiyeti örtüşmüş demektir. Asıl suç olması gereken budur. Bu Cumhurbaşkanı'na haksızlıktır. Dolayısıyla buna itiraz etmenizi bekliyoruz. Bu gençler doğruyu söylediler, doğruyu yaptılar. Hala da ticaret devam ediyor. Gemilerin gittiğini biliyoruz. Son sözlerimi enflasyonla ilgili söyleyeceğim. Enflasyonda da önünü göremeyen bir iktidar. Açıklandı iki nokta yirmi dört TÜİK'e göre. Yıllık neymiş? Yüzde kırk yedi. Peki hedefleri neydi? Yüzde kırk bir buçuk. Merkez Bankası daha yirmi gün önce yüzde kırk dört olacak bu ülkenin enflasyonu dedi. Hani yardımcısı dedi ya, hedef enflasyona göre zam yapalım. Bu,
Sayın Emir tamamlayın lütfen.
bu kadar öngörüsüz bir Merkez Bankası yirmi gün önce yüzde kırk dört demiş. Şimdiden daha yüzde üç aşılmış. Gerçek enflasyon yüzde seksenlerde ve siz bu ülkenin ekonomisini yönetmeye kalkıyorsunuz. Böylesine görmeyen bir ekonomi yönetimi. Toparlıyorum Sayın Başkan. Şimdi bu enflasyon üzerinden zam verirlerse emekliler ve memurlar yüzde on iki nokta yetmiş dokuz zam alacaklar. Bu ne biliyor musunuz? Bu hırsızlık işte. Bu suçtur. Bu sofraya, cüzdana el uzatmaktır. Bir devlet kurumu sizden aldığı talimatla vatandaşın cebine el uzatıyor. Ve bunun suç olduğunu bir Yargıtay onursal üyesi mahkemeye veriyor. Diyor ki idare mahkemesine, TÜİK devlet kurumu istatistiklerle oynuyor, enflasyonla oynuyor, onun üzerinden maaşlar, maaş zammını engelliyor, memurun, emeklinin sofrasından çalıyor diyor ve mahkeme
Son kez açıyorum Sayın Emir. Buyurun toparlayın.
Mahkeme TÜİK'ten belge istiyor. TÜİK tabii belgeleri gönderecek yüzü yok ve mahkemede belgeler gelmeden kararını veriyor ve davayı reddediyor. İşte böyle bir mahkeme var. Çünkü mahkemeler de ayarlanmış ama o hakimler, o mahkemeler, o istatistiklerle oynayanlar hepsi gün gelecek vatandaşın sofrasından çalmaktan dolayı yargılanacak. Sabrınız için teşekkür ederim.
Sıradaki söz talebi Adalet ve Kalkınma